Evet, yavaşça ser şimdi. Ama çok az. <laughs> İyi ya, ucunda balık var demektir işte. Ah, gene yakaladım. Balık, balık. Gel Defneciğim, beraber çıkaralım. Size de zahmet oluyor ama. Rica ederim. Zeynep Hanım, sizin çocuklarınız varsa, torunlarınız çok şanslı vallahi. Maalesef yok. Ama keşke olsaydı. Bak defneciğim bunlar karışmış birbirine. Aç aç. Daha gençsiniz Zeynep Hanım. Olur inşallah. Aslında evli değilim ama yakında evleneceğiz. Öyle mi? <laughs> Kusura bakmayın Zeynep Hanım. Acemilik işte hay Allah. Önemli değil. <laughs> Sana? Aa, ne oldu sana? Yok bir şeyim. Nasıl yok bir şey? Şu haline bak ya. Kim yaptı sana bunu? Beyim. Dövdüm seni? Niye dövdü seni? Sen her şeyin okul masraflarını azıcık para vermiştin ya. Evet. Onu el koymaya kalktı Halil. Ben de ayak diretince girişti hemen. Allah kahretsin ya. Ben kızın okul parası diye sahip çıkayım dedim ama. Nerede buluruz şu Halil'i? Bir söylesene sen bana. Aman Gümüş Hanım. Sen söyle söyle bir nerede buluruz? <laughs> ha? Merhaba. Bağcım ne haber? İyi canım senden. İyidir. Bugün belki uğradık. Ya e nasılmış peki? İyi iyi merak etme canavar gibi maşallah. Ev'e dönmeyi düşünüyor muymuş? Ee, şimdilik hayır. Hmm. Bahar Hanım, bu size geldi Gökhan Bey'den. Aa. Bana mı? Ah, gel gel bakayım. Gel gel gel, bak bak şuna bak, şuna bak ne kadar tatlı. Aa, bak bir donut var. Buna bakar mısın ya? Sadece merhameti ve şefkati istiyorum. Şşt. Ay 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 gel buraya gel. Ne tatlı şeysin sen. Tamam Tülay. Mev. Ne tatlı şeysin sen öyle gel bakayım. Şşt. Var bu Gökhan kim? Hiç. Oh. Önemli biri değil. Al, al bakalım annesi sensin artık. Ay yapma Mehmet ya, ne olur al şunu. Vallahi ben bilmem. Ya! istiyorsan geri gönder. Ay. Ama Gökhan Bey'e ayın olur. <laughs> şey var mı? Ne gibi? Herhangi bir haber... ...iade. <laughs> Siz kedi diyorsunuz. Henüz hiçbir şey yok. Olursa ben hemen bildireceğim. Bir fax geldi, onu getirmiştim. Kadriye, kedinin gittiğine eminsin değil mi? Evet Gökhan Bey, demin de dedim ya. Haber bekliyoruz Kadriye Hanım. Hı hı. Çok önemli ona göre ha. <laughs> Gülmeyin lütfen. Büyük aşklar büyük fırtınalarla başlar. <laughs> Kay. Efendim abi. Hadi abi. Peki abi. İnsanlar ne koşullarda yaşıyor ya. Şükretmesini bileceksin işte. Hiç böyle bir yere gelmemiştim. Ben Afyon'da daha kötülerini de gördüm. Gümüş Hanım, bak iyi etmiyoruz. Sen gel, daha da denlenir o. Konuşacağız sadece. Madem para ihtiyacı var, çalışsın o zaman. Gerekirse işte buluruz. Yürü. Ayşe. Buyur. Buyur. Oo, Gümüş Hanım. Buyurun, buyurun. Şöyle oturun. Çay koy kız. Buyurun şöyle geç. Halil efendi Sunay ile aranızda tatsızlık çıkmış galiba. Olur bazen karı arasında böyle şeyler gülmüş hanım. Olur tabi de. Verdiğim parayı zorla elinden almışsın kadıncağızı. İhtiyaç var. Sağa sola borç işte. Halil efendi. Bak karın çalışıyor. Gerekirse sana da iş bulalım. Ama o para Ayşe'nin parası. Bana bak Gümüş Hanım. Halil efendi. Bizde senin param, benim param diye bir şey olmaz. Hem verdiğin paranın ardına yok. Annemin asıl olur mu öyle şey? Ayrıca kime ne ettiğim sizi hiç <laughs> ilgilendirmez. Halil efendi bıraksana At, kadını ya. Yapıyorsun? Yürü. Bir dakika ya. Yürü. Seni mi yaparım ben? Gel şöyle hadi. Gümüş, gümüş iyi misin? Gümüş hanım. Gümüş. Gümüş hanım. İyiyim, iyiyim. Peki, geliyorum. Çocuklar siz devam edin. Benim çok önemli bir işim çıktı. Ne oldu? Bir sıkıntısı var gibi geldi sanki. Öyle değil mi? Hmm, galiba. Ee, kaldık baş başa. Emir'le Gümüş de yok zaten. Hem de üç saattir. Onlar kumaş bakmaya gitmişlerdi değil mi? Hı hı. Arıyorum telefonları da cevap vermiyor. E takılmışlardır canım. Hadi gel biz devam edelim de bitirelim şu işi. Doktor bey ne olur söyleyin iyi mi bebeğim yaşıyor mu? Merak etmeyin çok sağlıklı. <laughs> Birden öyle <önce> düşüp bayılınca <laughs> Aklım çıktı ya, bir şey oldu sandım. Kader küçücükmüş. Ne bekliyordun? Daha iki aylık bile değil. Gümüş Hanım, isterseniz odama geçelim. Daha sonra yaptırmanız gereken testler hakkında konuşalım. Tamam. Bebeğinizin sağlıklı gelişimi için çok tamam. önemli. Buyurun.